GAMERSTÜRK T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft videomuz, ilk Minecraft videomuz arkadaşlar. Minecraft'a başlıyoruz. <clears throat> Şimdi açsın Minecraft'ımız açıldı, evet. Önceden hardcore yapmıştık, onda ölmüştük arkadaşlar. Hardcore oynamayacağız bu sefer. Minecraft oynayacağız direkt. Evet, oynaya bastım arkadaşlar. Bizim hardcore dünyası, bakın ölümcül dünya. Ama biz şimdi başka bir dünya yapacağız. Hemen yeni dünya oluştura tıklıyoruz ve dünya adımızı yazıyoruz. Dünya adımız şöyle çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Hmm, dünya adımız ne olsa? Dünya adımız ee, ne olsa acaba? Hmm, Minecraft dünyası olsun. Başka ad bulamadım ya. Bina. Lan dur. Minecraft dünyası. Dünyası. Dün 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 dünya. Dünya. Lan dur, yanlış yazdık hocam. Hocam. Bak. S. C. Tamam. Okey. Ee, hayatta kalma hocam. Zorluk. Bakın sakin, kolay, zor. Yani hardcore zor olandı. Hardcore yani. Biz kolay yok. Normalde oynayacağız arkadaşlar. Oluştura tıkladım bakalım. Oluşturuluyor. Dünyamız yükleniyor. İlk dünyamız be. İlk Minecraft videomuz olacak arkadaşlar bu. Bu bizim başyapıtımız olacak. Böyle boyuna Minecraft çekeriz belki. yüzüncü bölüme kadar gideriz, belli olmaz. Bakacağız. Ben ejderhayı öldürene kadar devam ettireceğim Minecraft'ı. Ejderhayı öldürmek. Ejderhayı öldürmek çok zor. Ne yapacağız biz? Bittik. Nana yedik. Kesin var ya. Şuradan adım atsak bile gebeririz yani. Ama o ejderhanın işi bitecek lan. O ejderhayı gününü göstereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi koltuğumu düzelteyim. Evet, başladık Minecraft'a. Arkadaşlar şimdi şöyle facecam. Facecam abi. Yap bakayım şöyle. Dur yani. Ay, şimdi başladık bakalım. Aslında güzel bir yere başladık lan. Aa, şurada kale buldu. Ana, köy bulduk lan. Oğlum ilk başladık köyü bulduk. Bu nasıl şanstır arkadaşlar. Neyse ama güzel şimdi köy. Köy bulmak müthiş arkadaşlar. Facecam.
Hı. Bu bizim başyapıtımız olacak. Köyü bulmayı çok seviyorum ben ya. Köyler müthiş oluyor. Facecam şuraya koyacağım. Tamam. Şimdi köyü bulduk ya hemen. Bizim odun kırmamız lazım ama. İlk önce bir odun kıralım. Odun kırmazsak eşyalarımız olmaz. Eşyalarımız olmazsa gebeririz. Geberirsek oyunumuz biter ve bitti. Bir daha başlarız ama ben bir daha başlamak istemiyorum o yüzden. Odun kıralım da ilk baş yapıtımızı başlatalım. Bu bizim baş yapıtımız olacak. Daha bismillah be. Düştüm hemen. Neyse. Kır hocam bunları. İlk odunumuz hayırlı olsun. Ya diyor. Tamam abi biz biliyoruz. Bize oyunu öğretiyor. Keriz oyun ya. Sanki biz Minecraft oynamayı bilmiyoruz. Allah. Bunu da kıralım hocam. Ha bize gösteriyor işte bodunda ne yapacaksın yak bunu falan. Ben bilmiş değilim yani. Hep gösteriyor bize. Her Minecraft oynamamızda böyle. Video çekmeyeceğim zaman da böyle. Evet. İlk odunumuzu kırıyoruz arkadaşlar. Hadi. Tamam kırdık. yedi odunumuz öldü. Şimdi envantere geldik hemen bir tane bunu, ha, bunu yapamıyoruz bir dakika. Envantere gel hocam. Envantere geldik hocam. Envanter. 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 Burada olsun benim. Envanter. Bunu yapacağız. Arkadaşlar. Bum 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 bum. E bitti. Şimdi craft table'ımızı yapıyoruz. Yaptıktan sonra akşam mı oluyor lan? Lan daha bismillah ne akşamı ya? Yok yok daha akşam olmuyor. Craft table'ı koyduk arkadaşlar. Bununla şimdi çubuk yapıyoruz. Bak size mükemmel bir taktik vereceğim. Hemen böyle taş ve tahta aletler yapmayın. Direkt bununla tahta kazma yapın. Bununla gidip direkt ta kas, taş kazın abi. Taktik budur ya. Evet. Suya girdiğimizde bir şey gösteriyor bize. Bot yapabilirsin diye. Sanki biz bilmiyoruz. Arkadaşlar. Hemen şu taşları kıralım. Hadi hocam, hadi hocam, kır hocam, kır. Aha bakır bulduk lan. Beleş bakıra bayılırım ya. Bakırla belki bir şeyler yaparız. Kırabiliyor muyum? Bunu da kırabiliyoruz değil mi bakırı? Ya bunu da kıramıyoruz evet. Taş kazmayla kırarız anca bunu. Altın kazmayla mı kırıyorduk lan? Elmas kazmaya da olabilir. Ben bilmiyorum yani, unuttum bak. Minecraft oynamayı unuttum ya. Abi o zamandır Minecraft oynamayı tabi unuttum. De nasıl çıkacağız lan biz bunu ha? Hocam unuttum çıkmayı ya. Bizim craft table neredeydi lan?
Lan. Oğlum ağaçtan bunlar düşmüş. Bunları toplayalım hocam. Şimdi buna taş kılınç. Ondan sonra yapacaktık ama çubuğumuz bitti. Arkadaşlar facecam. Facecam kardeş dur bakayım sen şurada. Sen burada dur ya. Heh, sen burada güzelsin. Şimdi bize çubuk lazım hocam. Çubuk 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 çubuk. Çubuk çubuk çubuk. Bak bir sürü. Şşş. Allah tahtamız bitmesin. Çubuk yaptık. Kazma. Kürek. Balta. Müthiş hocam. Bak. Kazmamız. Kılıncımız. Kazma. Burada. Kürek de burada. Müthiş. Hemen şipşap. Vur hocam bunu. Kırdık hocam bunu. Bunu kırdık hocam. Şimdiki. Bir dakika lan, bu benim bulduğum köyün aynısına benziyor. Bir dakika. Yoksa abi. Abi çok benziyor ya. Bu bizim bulduğumuz köy bence. Bir dakika, bu bizim köy olduğundan emin olmam lazım. Şurada bir tane su birikintisi olacak hocam. Bakalım var mı? Su birikintisi. Varsa o zaman bu bizim köy. Abi vallahi var. Hatta burada böyle bir kale vardı. Abi vallahi aynı köyü bulmuşuz ya. Ama benim yaptığım eşyalar yok. Ama sonra ben başka eve taşımıştım değil mi? O ev. Abi çok canımız gitti ya. O ev nerede? Arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Aynı köy vallahi. Aynı köyde bizim evimiz nerede diyor. Biz bir tane burada ev bulalım. İşte bizim ev burada değil miydi lan? Burada da tarlamız vardı işte. Tarlamız nerede lan? Tarlamız işte burada da. Bura bizim ev işte. Abi sandık vardı burada. Abi gene deri butla aynı şeyi bulduk. Ay o köyde de aynı şeyleri bulmuştuk abi. Ki aynı köye girmişiz ya. Şansa bak ya. Ya bu kadar şans var mı dünyada ya? Hocam. Envanter. Al bunları hocam. Giy bunları, bunlar lazım. Lan dur giyemedik ya. Bu nasıl bir şeydir? Müthiş. Müthiş mamma mia. Tamam. Kapat hocam kapımızı. Köylü kardeş ben de yaşayacağım mı? Takas. Ne satıyorsun bakayım sen? Hmm, Bakalım otuz altı kömür mü lan bu? otuz altı kömüre bir dakika bu yok, çakmak taşı bu, çakmak taşı. otuz altı çakmak taşına, yok otuz altı diyorum, yirmi altı çakmak taşına zümrüt. Pardon otuz altı dedim, karıştırdım ya. Bu köyler var ya. altı deriye kaç zümrüt hocam? Facecam'i çek, bir zümrüt. Kazıkçı lan bunlar. altı derimiz yok hocam. Bulamayız. E, yedi zümrüte bir büyülü deri zırh. Tamam. Hadi ben giderim ya. Senin takas falan yapmam oğlum ben. Kazıkçısın sen. Şimdiki. Bizim her şeyi yaptık arkadaşlar. Bura bizim ev. Şimdi her şeyi yaptığımıza göre şimdi şu bizim tarlamız değil mi? Evet. Tarlamızı ekmiştik en son biz. Tarlamız daha büyümemiş arkadaşlar. Şimdi. Burada bir tane daha ev vardı. Aa şurada bak bak bak. Buraya ben hatta ev yapmıştım. Bak bu ev. Burada bizim evimiz olmuştu. Abi vallahi aynı ev bulmuşuz ya. Abi şansa bak ya. Bak burada biz kalabiliriz bazen. Hatta biz burada kalalım lan. Bura güzel. Ama burada kalırız. Ama şu samanlar kıralım abi. Samanlar nedir? Bunları ineklere veririz. İneklerimiz olursa. İnek yaparız herhalde bir sonraki bölümde. İnek buluruz. Bir sonraki bölümde arkadaşlar inek bulacağız. Yarınki videoda yani. Hocam buraya tıklayacağım. Buraya tıklıyoruz. Şimdi bak evimizin arkasında samanlar kalmış. Böyle bunları kıralım. İnekleri evcilleştirdikten sonra bunları veririz ineklere. Bunları değil lan. Bir dakika, ineklere değil. At, at evcilleştirirsek veririz. Atlara veriliyor lan bunlar. İneklere veriliyor muydu lan? İnekleri de eldik, inekleri elimizle veriyoruz oğlum. Evet. Hocam. Ama inekleri gene de bunları yer. Biz bunları koyarız. İnekler kendi kendine de yiyebiliyor oğlum. Valla bizim köyde öyle. Her inek öyledir de. Şimdiki. Burada bizim sandığımız var mı? Yok. O yüzden eski evimize gidip sandığımızı alalım. Hop. Din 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 din. Evimize geldik. Sandık. Ver hocam sandığı. Sandığı ver hocam. Hatta ben bir köyde ölmüştüm Hardcore'da. Aynı köy ya. Ama biz ölmeyeceğiz abi. Normal Minecraft. Ölmeyiz. Ve akşam oluyor abi. Şendik, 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 sandık, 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 sandık nerede hocam? Sandığı al hocam. Sen de buraya koy. Tamam bunu al burada. Sandık. Sandığı ve buf sandığı koyduk. Bazı eşyamızı buraya koyalım. Mesela şu samanları koyalım hocam. Çubukları da koyalım, lazım olmaz. Bunları da koyalım. Ağaç şeylerini.
Craft table'lar. Craft table. Craft table elimize var hocam. Craft table'ımızı buraya koyacağız. Ve boom. Tamamdır. Akşam oldu, hemen uyuyalım bir. Uyuduk, uyusun da büyüsün. Ne ne dıpış dıpış yürüsün. Ne ne diye uyuduk, evet. Evet, şimdilik. Bizim balkon vardı burada. Bak bura kırılmış ama bak bu bizim bulmuştuk ama. Şuraya geçelim hocam. Bak en son biz ne yapmıştık biliyor musunuz? Şöyle bir dizayn yapacağız buraya. Böyle bir dizayn yapmamız lazım. Aşağı doğru yaparsak olmaz. Bura böyle kapalı olacak ha. Buraya bir tane yatak varız. Böyle yüksek bura, böyle yüksek güzel olur ya. Bura açık kalmış hocam. Burayı doldursak mı? Dolduralım hadi. Açık ev güzel olmaz. Tamam, doldurduk buraya arkadaşlar. Şimdi. Şuradan gidelim. Şimdi balkonumuza bakalım bir ya. Bak iki kapılı balkonumuz var. Bu nasıl bir şeydir? Ama yalnız bu çitler böyle olmaz hocam. Biz buradan düşeriz abi. Buradan düşeriz. Böyle balkon mu yapılır ya? Ya seviye bu kadar mı düşer ya? Şunu kır hocam. Tamam. Sonra daha sonra oraya çit koyarız. Hatta şimdi tahtamız var mı bizim? Hiç yok abi. Tamam. Evimizi yap. Yani evimizi bulduk arkadaşlar. Aynı evimiz. Ya bir sonraki bölümde de şey yapacağız arkadaşlar. Ee, at evcilleştireceğiz falan. Yok, at evcilleştireceğiz de inek evcilleştireceğiz, koyun. Sonra ben onların inek evcilleştirdikten sonra o o bölümdeki sonra da at evcilleştiririz. Evet. Evimiz böyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bak, alttan videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben videoyu burada kapatıyorum, sonlandırıyorum. Siz devamını çekeceğim Minecraft'ın bol bol size çekeceğim ben. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sizi çok seviyorum.